Burada sizi çok bir istekle dinliyorlar. Yani bekleriz. Duydunuz mu?
Duydum, o zaman önce şöyle bir bilgi verelim onlara. Benim Twitter adresim TheWorldStar1.
Tamam.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz Ajdar Bey.
Size Twitter'dan da ulaşacağız o zaman en yakın zamanda.
Nasıl?
Twitter'dan size tweetlerimizi atarız birazdan.
Tamam, TheWorldStar1 benim, hatta hemen takibi alın.
Tamam.
Ve işte merak ettiğiniz ne varsa oradan yazın. Size şah damarı ben hediye ediyorum.
Biz de oynayalım mı şarkı söyle?
Tabii dinliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Rengim sensin, ahengim sen, gökkuşağınım ben senin. Sen şah damarımsın, can damarımsın. Anla artık tek aşkımsın, hayatımın tek pınarısın. Şah şah şah, dam dam dam, ar ar ar, şah damar, şah damar, ajdar, ajdar.
Şah şah damar.
Ve sıra sizde.
Ajdar!
Sahip değil misin ki sen bana? Neden canım demiyorsun ah Allah? Sana nasıl uğraş açtım? Adım adım gel, arkandayım arkanda. Sen neredesin sevgilim? Hey hey. Yağan yağmurdan sonra çıktım geldim. 7 gün 7 gece Allah'tan dilek diledim. Şah damarımsın sen benim. Nasılsın? Böyle bakan birinden zarar gelmez dediler. İnan hem sevindim hem de seni daha çok sevdim. Şah damarımsın, şah damarımsın. Şah damarım mısın ki? Şah damarımsın, şah damarımsın. Can damarım mısın ki? Şah şah şah. Dam dam dam.
Dam dam dam. Ar ar ar.
Şah Ajdar.
Şah damar, şah damar. Ajdar, ajdar.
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 Ajdar. Ajdar.
Ajdar.
Ajdar. Çok teşekkür ediyoruz Ajdar Bey.
Ya bir kuplede ya ben.
Hayır hayır hayır.
Şancığım, bu senin numaran mı? Bu numara kimin?
Evet Büşra. Bu numara benim numaram. Büşra, ben Büşra. Ajdar Bey tekrar söyleyeyim.
Tamam, o zaman sizin numaranızı kaydedin.